Bir dakika. Bunu ben siliyorum, kusura bakma Muz. Git orada yat. Heh. Çünkü yeni adamlar gelecek. Aslında tahtadan değil de steel'den yapmamız lazım veya şu slate'den. Bence öyle yapalım. Ben şimdiden başlayayım. Dur. Bunları değiştiririz sonra, tamam mı? Slate bed, bak gördün mü? Sert olacak böyle. Bir yatağı da kaç olacak yahu? Şuraya alalım mı? O yeter bence. Bunları da şöyle. Bu bir mod. Direkt üstüne koyuyorum. O bir mod aslında. Alttakini silip üsttekini koyacaklar. Bunlar geliyor mu? Nerede bunlar? Ha, daha uyanmadılar. Tamam. One down. Tam taşıyın canım. Ha, gidiyoruz. Tamam. Gidiyoruz şu an. Güzel. Days of food. Forage per day. Tamam. Çok güzel. Sıkıntı yok. Gelsinler de kendilerine bir çeki düzen versinler. Yaralarını sarsınlar falan. Heh, bunlar gelmiş. Slave ve slave. Değil mi? Hoş geldin patates. Oğlum tavşanın çok tatlı ya. Bir, adı ne? İki, kaç yaşında? Bak bizim adamları savaşa gönderdik. Büyük bir savaş kaçırdın abi patates. Yani ta kaçıncı bölümde göreceksin bunu, biliyor musun? Ne yaptık biliyor musun? Buradaki alan vardı ya. Şu kadar kişi seçip savaşa gönderdik. Ne olduğunu söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? 4 aylık, ay kıyamam. Adı ne? Safiş diyorum, kız kardeşim Rita diyor. <laughs> Safiş Rita 4 aylıkmış. Yazacağım. Tamam aynen, videoda olacak. Abi neler neler oldu ya. Ama gerçi biraz şimdi anlayacaksın ne olduğunu. Çünkü geri geliyoruz bak. Orada savaşımızı hallettik. Şimdi geri geliyoruz. Ya, birazcık göreceksin. Sonucunu göreceksin en azından. Ha bak kesiyorlar işte, gördün mü? Aferin. Azar azar bile olsa bak. Bayağı da az ama olsun. Azıcık şu işimizi halletsin. Adam uyurken altındaki şeyi siliyor. Mu? Ne olacak o? Oh.
Aa. Olmaz. Wooden bed. Ha yo, sildi işte bak, 22 oldu. Tam wooden bed silindi. 22 odun çıktı içinden. Safiş. Safiş ne oğlum? Safiş o. Safiş mi yoksa? Türkçe olmuyor gibi, böyle yabancı gibi oluyor. Ama sen diyorsan doğrudur. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Safiye'nin kısaltılmışı. Safiş. Okey. Ben olsam Safiş derdim. Ama ben Antalyalıyım. Sen nerelisin? Biz geliyor muyuz? Çok az kaldı. Haydi. <gasps> Muscle Parasite. Şu ikisi <laughs> hasta hasta geliyorlar. Isparta. Abi biz yakınız. Değil mi? Caravan has run out of food. Oğlum az kaldı. Hadi yürüyün işte, gelin ya. E bizim yemek vardı orada. Hemen yediniz mi yani? Bunlar vardı bu arada. Ne oluyor? Ya hayır, dibimizde şeye uğruyoruz ya. Neyse azmış. Öldürün ya. Tam varıyorduk abi. Yo. Oğlum silahla niye sıkmıyorsunuz? What? Sen okey de sen niye sıkmıyorsun? Cannot shoot in melee. Well then... Oh! Oh! Adamı da götüreceğim. Ne olur craftçı olsun ya Rabbi. Ya. No. Neyse doktor yaparız. Aşırı zekiymiş zaten. <laughs> Abi raid ambush oldu ya. Şey oldu. Tam bize şey yaparken bekliyormuş orada tek kişi. Bir dakika, şimdi herkesi alabiliyor muyum ben? Bir dakika. Heh, capture. Yes, capture. Aferin. Tamam, şimdi oldu. Hepsini al. Pemmican. Güzel. Aa, adamın üstünden pemmican çıktı. Alabileceğim burada bir şey var mı? Bow var. Geç. Burada hiçbir şey yok değil mi? Security turret. Ama hiç kullanılamıyor ya. Tüh. Güzel olurdu. Engine block. Neyse, let's go. Güzel, devam.
Duvara lak. <laughs> Düşünsene duvarı söküyor. Abi bunu da götürelim bak. <laughs> Geri geldik zaten, yakınız. Bunu da götürelim. <laughs> My name is Giovanni Giorgio, but everybody calls me Giorgio. Dun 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 dun. Back in the 60s and 70s and I put a tap and it goes like dum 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 dum. Değil mi? Öyle diyordu. Biz vardık mı? Neredeyiz? Falcon. Hah, geliyorsunuz. Aşağıdan geliyorlar. Doğru ya. Oğlum lan lan. Hayır. Sans. Capture. Falcon. Capture. Tamam. Kaç saati var bunun? İyi, çok güzel. Bunun? Aa, çok güzel. Biz bunları şey yapmıştık ya, biraz bakımlarını yapmıştık ya kanamasını etmesin diye. Sen niye zor yürüyorsun Sans? Aa, Muscle Parasite. Tamam, şu var yemez şu hayvanları koysun da. O getiriversin. Dur bekle. Sans sen bırak abi. Hastasın çünkü şu an. O! Black gidiyor. Tut tut. Arrest. Yes. Tamam, bırakamıyoruz. Götürsün bari, tamam. Yavaş yavaş yürü. Çok yavaş gidiyorsun ama ya. Aa shit. Geri gelin. Biri yardım etsin. Kim var? Kim hızlı koşuyor oğlum? Gel. Arrest. Sans. Arrest. Yes. Ambrosia da gelsin. Bu dibimize gelsin de şey yapsın. Aynen. Elden ele şey yapacağım. Yolda karşılasın onu. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ya Falcon yapma ya, yapma. Ne şey adamsın ya. Capture. Hayvanları öldürecek. Hadi az kaldı. Tamam. Baby goat tamam. Sen şimdi sal abi Sans onu. Onu biz bir alalım.
Sal bir. Sen al. Sen de git. Heh, git. Tamam, çok güzel. Ramos onu alıyor. Tamam. Oldu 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 oldu. Ya Falcon neyse tamam, sinir oldu. Onu şey yaptı. Uyumaya gitti. Sıkıntı yok şimdi. Şimdi Sans ve Falcon'ı halledeceğiz. Falcon uyanınca halleder kendini. Sans'ın bence senin yemeğin yok. Açsın bence. Aynen. Çok çok yorgunsun. Neyse uyusun. Ah düştü. Düştü. Ah uyuyor ama. Sen azıcık uyu, ben seni şey yapacağım sonra götüreceğim. Baby goat. Why? Health. Cut. Why? Kullan işte. Tamam sen biraz uyu. Götüreceğim seni sonra. İyi misin şu an? Tamam. Sen bir şimdi kalk. Kendine bir çeki düzen ver bakalım. Blight. <laughs> Oh no. A potato. Neyse bizim şunlar keser. Ha siz tamam mısınız? Çok güzel. Tamam şimdi hadi. Kim katılsın kim katılmasın. Animals, plants, social, prisoner. Köle. Bu ne? Mining construction. Undergrounder psychopath. Biz bunu ayarlamıştık zaten, bir dakika. Luciferium addiction. Yak mı? Aa yak Luciferium içiyor. İnanmıyorum. Hem de hamileyken en güçlü uyuşturuculardan birini içiyor. Hayır. Götürün bunu. Oh shit. Falcon. Help. Yardım. Oğlum insan bir yardım eder ya. Hiç mi doktor yok? Var yemezle kel. Gel abi. Ne yapıyorsun? Rescue. Gel. Rescue. Tamam. Silahı da koyalım. <laughs> Ne derdi varsa yakın. Harbi ya. Kediler de böcek eti yiyor sürekli. Güzel. Bira yapıyoruz. Güzel. Biralar şurada toparlanıyor sonra. 158 biramız var. Burada sayılıyor mu? Bira sahibi miyiz şu an? Nasıl bakabilirim?
Bir dakika. Ha tamam. Stockpile olarak sayılıyor. Tamam. İsterseniz içsinler. Aynen. Tamam. Birayı ne için kullanıyorum biliyor musun? Bak göstereyim. Oo, Masterwork. Oğlum iki tane Masterwork yan yana. Kralla kraliçe. Şey. Ya içmek için de tabii ki şöyle. Assign'e geliyorsun abi. Ben kendime bir tane drug policy'si yaptım, tamam mı? Yani uyuşturucu şeysi yaptım. Policy ne oluyor ya? Policy. Neyse. Bunu yaptım. Policy mi oluyor? Ne oluyor? Bira koydum adına. Dedim ki sadece dedim her gün içebilirsiniz ama sadece mutluluğunuz %45'in altındaysa. Aynen sözleşme. Bira sözleşmesi, bira kuralı falan öyle diyebiliriz. Yani mutsuzlarsa ancak o zaman içebiliyorlar. Anladın mı? Mutluyken içemiyorlar, yasak. Kimse dokunamaz. Ama mutsuzsa hemen gidip oradan içebilir mutlu olmak için. Aynen. Krizleri azaltıyorum. Research'te ne var? Hiçbir şey yok şu an. Bir dakika. O senin ağaç şeysi bitti. Güzel bir şey yapalım ya. Long blades, shields. Shields. Low shield pack. Drug production. Wow. Bu ne mesela? Disease prevention drug which blocks plague, malaria before they start. Wow. Ben yapmak istiyorum ya böyle şeyler. Yapalım mı bir merak ettim. Minigun da yapalım mı bir tane? Elektronik istiyor. Gas separation istiyor. Var hepsi. Önce bir drug yapalım bir merak ettim. Ha, medicine production'a kadar gitsin işte, tamam. Tamam. Alkol bağımlılığı tedavisi. Aynen böyle çok fazla içirmeyeceksin aynen. O yüzden böyle az kurallı kurallı yapmaya çalıştım. Slave Rebellion likely. Who? Octopus ama sen daha yeni geldin, ne oluyor ya? Yo ne? Ha buna konuşuldu o yüzden o konuşmadan önceydi herhalde. Is expected to happen roughly every 12 days, not that each independent. So if one of them has the most rebellious slave is expected to initiate a rebellion roughly once every 21 days. The following factors are affecting how often they will rebel. Moving capacity, suppression, mood, slave count, weapon proximity.
Silahlara yakınlığı. Siz asla silah kullanmayacaksınız artık. Bitti. Oh, baby. Oh, what do you mean? Tamam, bitti artık. Aynen. Şu silahlara yakınlığı da sıkıntı oluyor da ama ne yapayım yani. İleride uzaklaştırırız. Şimdi böyle. Aa hayır. Şöyle yapacağım. Bak silah armory'si yapacağım, tamam mı? Armory var ya. Silah deposu yapacağım. Çok güzel. Hem de buraya yakın yapalım silah deposunu. Bak millet ne güzel koymuş, gördün mü? Bak ne güzel. Bunları ayarlayalım. Bak clear all diyelim, tamam mı? Sadece weapon. Weapon. Bunu kopyalayabiliyor muyum? Heh, copy settings. N. Paste settings. J. J. Tamam. Güzel. Buraya bir tane silah deposu yapacağım. Ne zaman yapayım? Şimdi yapayım. Önce plan yapalım. Kapı. Odanın kendisi. Girdin. Yürüme boşluğu. Böyle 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 böyle. Tam ortalayamıyoruz mu ya? Burada da şeyi bırakmaya çalışıyorum da. Delmesinler diye, delmeye çalışmasınlar diye. Bakayım bir düşüneyim. Böyle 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 böyle. Böyle yürüyüş yolu. Kölelere bazı kapıları yasaklı. Ah, onu çok istiyorum ya. Onun modu vardır ya. Hayır. Evet yapabiliyoruz. Zone ayarlarız abi. Zone, zone. Zone ayarlayacağız sadece. Mesela köleleri buraya girmeye yasaklayacağız. Aynen aynen. Buraya girsinler çünkü hauling yapmaya çalışıyorlar. Hani hamalcılık. Hamallık tabii etsinler ama buraya yasaklayacağız sadece. Aynen aynen. Tamam dur. Girdin. Şöyle yani duvarlar bunlar. Yürüme yolları. Şunları şu tarafa bakan, sağa bakan. Bu da sola bakan. O zaman böyle yetiyor ya. Şuradan kes. Böyle yetiyor. Tam simetrik oluyor mu ya?
Ha. Yürüme yolları. Duvarlar işte, etrafında duvar olacak. Tamam. Az mesela şöyle. <clears throat> Ondan sonra şunu da deconstruct et. Üstüne de slate door. Slate değil de çelikten kapı yapalım bence. Böyle güzel olsun. Mantığı şey olsun, güzel olsun. Duvarları çelik duvar yapabilir miyiz? Çelikten duvarlar da yapalım. Değil mi? Güzel görünsün. Çelik duvarlar. Değil mi? Böyle olsun. Visitor. İyi. Aa, koridor da var zaten. Buradan da bir tane kapı verebiliriz. Tamam, öyle de yapalım. Bak oradan başladılar zaten gelmeye. Şöyle yapalım. Buradan da kapı veririz. Bu içini bilmediğimiz böyle var ya, onun etrafına yaptım. Sıkıntı çıkmaz değil mi? Kırmazsam duvarı. Aynen. Kırmazsan sıkıntı çıkmaz. Ama kırılırsa, kenarına köşesine meteor düşerse, açarsa orayı, parçalarsa falan, o zaman belki sıkıntı çıkabilir. İçinde canlı olabiliyor. Direkt canavar olabiliyor. Veya kasketler olabiliyor. İşte Cryo sleep oluyor ya. Cryo sleep oluyor ya mesela, 1000 yıldır uyuyor falan. Onları açınca açtığın insanlar aa ne oluyoruz ya falan diye şok olup ilk gördüklerine saldırabiliyorlar. Hani onlara dikkat edeceksin. Hani saldırgan veya barışçıl olabiliyorlar. Dikkat edeceksin onlara. Falcon burada, Sans burada. Gayet güzel. Yemeklerini yediriyorlar. Bak beynini az önce fullledi, gördün mü? Elektrik tam üretilmiyor. Ya hayır. Ne oldu? Biz solar flare'de miyiz hala? Yo. Ne var elektrikle alakalı? Heh, geri geliyor elektrik. Allah Allah. Bu üretiyor mu ya? Güzel. Neyse yaparlar şimdi. Kim? Ramos. Yedirin abi. Ha, kendisi yesin. Oh tamam. Heh, buraları yap. Sen de orayı yap.
Keşke bak bir crafter'a ihtiyacımız var. Tam zamanlı crafter. Bir de tam zamanlı tailor'a ihtiyacımız var. Tailor'ı iyi olan var mı? Mesela Hüsamettin'i tam zamanlı alabiliriz aslında. Tailor'cılığa. 3 diyebiliriz mesela buna veya 2 diyebiliriz. Yapsın yani. Birisi iyileşsin bak, kimse iyi değil şu an. Smithing ve Tailor'a kimse iyi değil. Ama yapa yapa iyileşsin. Bak 5 mesela, bu biraz iyi. Hüsamettin gayet güzel. Temizlik görevi. Boşver temizliği yapma. Yine mi? <laughs> Ya Ludel çok yaşlandı ya, yazık garibim ya. 63 yaşında. Alzheimer'ı var ya, ondan oluyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buraya demirden kapı, çelikten kapı yapacağız. New recruit. Aa, katıldı, katıldı. Moose katıldı. Tamam. Bu yeni Moose. Bizim küçük yaşta olan değil mi bu? Yok, 45 yaşında olan. Tamam. 15 yaşında olan buydu. Ludel'i köle, köle zaten Ludel. Şu an köle. Yaşlı ama. Ama bilerek satmadım. Hoş geldin Surveyor. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz. Merhaba. Teşekkür ederim host için. Hoş geldiniz. Bakalım bunu patient olabilirsin. Doktor olma. Bed rest yap. Bu bizim kolonistimiz zaten. Aleykümselam, hoş geldiniz. Merhaba. Ne yapıyorsunuz bakalım, nasılsınız? Ne oyun oynuyordunuz? Önce bir temizleyelim. Görelim önümüzü. Ha, cleaning'i de yapsın. Tamam. Yemek pişirmeyi çok iyi biliyor. Onu yapsın. <clears throat> Aynen, ne oynuyorsunuz? Nasıl bir yayın geçti bakalım? İyi geçti mi? O da grow yapsın. Değil mi? Grow yapsın. Plant cut yapsın. Onların hepsi biterse de Tailor ve Smithing yapsın. Ve craft yapsın. Onlardan birini seçsin. Hey de öyle. Ha, bu da öyle. Tamam. Lost Ark, Hunt Showdown oynuyorsunuz. Ve Football Manager 21 A çok güzel. Ben onu yükledim biliyor musun Football Manager 21'i? Ama daha hiç oynamadım. Onu konuşmuştuk seninle sanırım. Aslında senin yayınını izleyip öğrenmek lazım ya. Bir dahaki FM oynadığında ben geleyim. Biraz bir izleyeyim, bir öğreneyim senden.
Öyle yapalım. Alıştırma gibi olsun. Animal disease. Ah yapma. Bizim bunlara yeterli şeyimiz var mı? 27 var. Neyse. Öğrenilecek bir oyun değil ama. Tamam. Yani şey anlamında söyledim. Hani oturup şöyle bir izleyerek. Peki tamam. Tamam kendim öğrenirim o zaman. Peki. Anladım. O